Abi geliyorlar. Gelsinler bakalım.
Abi, Ağa'yı çıkartmamız lazım.
Siz gidin, ben korurum. Gidin siz.
Abi gidelim.
Sen geri git.
Abi gitmemiz lazım. Gözünü seveyim. Ben seni çukurda saklarım. Saklayamazsam da orada ölürüz.
Öldürsene lan! Öldür! Lan git buradan! Ben çukurda öleceğim. Son sözüm bu. Mezar taşıma yazdırırsın. Öldür beni be kardeşim. Öldür. Medet. Abim. Ölme lan. Tamam abi. Gidin siz.
Ecevit! Yamaç abi haber ver. Vartolu kaçıyor. Abi. Abi Vartolu kaçıyor. Arkadan kaçıyor.
Al burayı, al burayı.
Celasun. Hadi oğlum.
Abi sür sen yürü.
Oğlum gelsene.
Abi. Hakkını helal et.
Asıl sen helal et be oğlum. Benimki helal olsun.
Helal olsun.
Peki, hazır ol, çıkıyor buradan.
Hazırım abi.
Aç.
Kayıp bu okyanustayım. Benim vatan kayıp.
Çık. Medet abimi vurdu. Selim abimi. Sen vurdun. Selim gidiyor. Bir abimi aldın. Öbürü de ölüyor. Selim ölürse seni yaşatmam.
Günler süren saniyeler, kalbimin ritimleri bozuk, kötü haberlerin ben miyim nedeni? Küçük hesaplar peşinde bütün bildiklerim, sikik hesaplar peşinde bütün bildiklerim. Sabahın karanlığında cebimden çıkan şu para, yaklaş gözlerimde yaşam belirtisi ara. İllegal çarelerle gel yanıma, terk edilmiş köpeklerden özgür değiliz dünyada. O zaman ver şişeyi. Dünyadan hızlı döndüm, gezegenler kusar seni. Elimde hiç olmayan nedenler var, çekil geri. Bak film çekilir gibi, bak filmim çekildi benim. Kulak versen onların sesine, karamsarlık zannettikleri farkındalık neyse.
Vartolu.
Döndü ışıklarım kırmızıdan yeşile, dinle sakın düşme dostum ışıkların peşine.
Öldür beni. Rock and rollcu. Ya ben ölmedim mi zaten?
Bu mekan burada durdukça sen çukura sahip olamazsın. Ben olayım ya da olmayayım. Sen çukuru sadece ele geçirirsin. Duydun mu beni? Zorla. İnsanlar sana boyun eğer. Zorla. Ama çukur evimiz, Salih babamız. Asla! Asla!
Git buradan. Öleceksin, git buradan.
Gitmiyorum. Gücün yetiyorsa öldür.
Lan git git. Öldürsene lan! Öldür! Lan git buradan!
Ben çukurda öleceğim. Son sözüm bu. Mezar taşıma yazdırırsın. Öldür beni be kardeşim. Öldür.
Merak etme. Zaten çukurda öleceksin.
Bana biri lazım. Tehlikeli bir iş için ama.
Ben yapayım.
Yok. Senlik değil.
Hmm.
Dediğim gibi. Tehlikeli bir iş.
Tamam. Ne zaman?
Yarın. Yarına lazım.
Tamam. Tamam, yarın lazım. Tamam.
Bu ne biçim bir oda servisi ya?
Jöle yok, preyantin yok. Limon getir bari bana, tas kafalı limon limon.
Limonu ne yapacaksın?
Kafama süreceğim. Benim bir imajım var.
İyi, avucuna tükür. Anladın.
Ya ne kadar medeniyetsiz bir insansın ya. Ama hata bende. Benim gibi elit bir insan, senin gibi bir marabayla muhatap oluyorum. Çağır patronunu gelsin. O rock'n'rollcu buraya gelecek.
Sen çıkıver Meki.
Hadi canım, hızlı çık dışarı.
Senin cinsini, yedi sülaleni,
Hop.
ananı.
Hop dedim, hop, hop.
Seni kurtaracağım derken masum bir çocuğun ölümüne sebep oldum. Haberin var mı?
Bana ne anlatıyorsun? Ben mi sıktım?
Doğru sıkmadın. Ben de sıkmadım. Kim sıktı peki biliyor musun?
Kim? Kim sıktı?
O beyefendin var ya, o beyefendin! Ya! Kankanın ipini çekti babamın oğlu. O çok güvendiğim beyefendim var ya. Ne çok seviyormuş ya seni öyle. Görmen lazımdı ama. Beş tane adam. Taradılar arabayı. Yetmedi iki de bomba.
Zavallı çocuk. Zavallı çocuk. Çukura geldiğin günden beri cenaze kalkmayan hafta olmadı. Ama sana fark etmez. Senin omuzların rahat. Kimse sana canın acıyor diye sormadı çünkü. Sen her şeyi yaparsın. Umurunda da olmaz.
Ee, öldüm mü ben şimdi?
Öldün. Cenazeni kaldırdılar. Allah rahmet eylesin.
Nur içinde yatayım. Baba, haberi var mı? Benden.
Yok. Oğlunu öldüren öldü. Onu biliyor. Biraz olsun rahatladı.
Oh. İyi. Arada bir güneşe çıkar ben de. Solmayın burada.
Kes sesini.
Niye? Ölene kadar burada mı tutacağım beni? Öldürseydin ya lan.
Salih kes sesini.
Ne kes sesini? Bana ne yapacağını mı bilmiyorsun? Bilmiyorsun.
Bilmiyorum amına koyayım. Bilmiyorum evet. Tamam mı? Rahatladın mı?
Hayır! Rahatlamadım. Ben sana ne dedim? Ben ölmeye hazırım dedim. Mezarlıkta sana söyledim.
Senin için yapmadım, babam için yaptım.
Gerizekalı mısın oğlum sen? Baban nereden bilecek? Salih diye bir çocuk var. Haberi mi var senin babanın? Nasıl? Kim? Kasım mı?
Mektup yazmış babama. Hapisteyken. Oğlun ölmedi peşimde diye. <clears throat> Babam da ondan sonra peşini bırakmadı tabii. Durmadı hiç. Mihriban'ın oğlu Salih'i biliyor. Annemi kovdu evden o yüzden. Paşa saklamaya çalıştı. Kasım'a bomba gönderen o. Kafasına sıkıyordu paşa, ben durdurdum.
Niye, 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 niye durdurdun, niye?
Sen, emmi ile paşa, ya o yüzden.
Ya bunun nesini anlamıyorsun oğlum? Ben buraya intikamımı almaya geldim. Ne güzel ben onları indirecektim. Sen de beni indirecektin, bitecekti. Tertemiz. Sen ne yaptın? Ha? İyi mi oldu şimdi? Ben yerin dibindeyim. Sen yerin dibindesin. Muhteşem plan, rock'n'rollcu! Bravo! Bravo!
Babam için yaptım!
Niye ulan niye?
Bir oğlu da ölmesin diye yaptım lan.
Babamın oğlu. Sen ne biçim bir adamsın lan?
Bir bilsen. Bir bilsen.
Eve mi abi?
Yok. Biraz yürüyeceğim.
Ben de geleyim abi. Yalnız olmaz.
Gel bakalım Medet.
Çocuklardan haber var mı Medet?
Bir kısmı tamam abi. Vallahi göbek attılar ha. Bir yere gidememişler ki zaten. Derede pişpirik oynuyormuş gerizekalılar.
Gerizekalılar. Celasun? Celasun'dan haber var mı?
Yok abi vallahi. Ama onda bir numara var. Yakında çıkar kokusu.
Çıkar kokusu.